Ömür Törpüsü programına hoş geldiniz. Nurgül Yeşilçay. Hoş geldin Nurgül.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Daha
Araya o kadar insanı koyunca tabii gelmek zorunda kalıyor insan. <laughs>
neyse.
Yani evet, dünyada buna metot oyunculuğu deniliyor. Biz okulda Stanislavski yöntemini gördük. İşte o yönteme göre elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hatırladığım kadarıyla Robert De Niro, takside süre, değil mi?
Evet. Evet. Yani evet. <laughs> Atıf Yılmaz'ın bir isteğiydi.
Bir şey.
Evet.
<sighs> <laughs>
Aa, <laughs> çok güzel. Evet, yani gayet iyiydi. Çekimler çok iyi geçti. Osman Sınav'la çalışmak harika bir şeydi. Yani hep çalışmak istiyordum zaten.
Sen keyif aldın mı filmden?
Keyif aldım tabii. Yani oyuncu kadrosu da çok iyiydi. Müthiş bir uyum vardı. Tabii müziğin de filme olan katkısı yadsınamaz yani o film için özellikle.
Evet, çok yani yadsınamaz. Çok keyifli bir filmdi. Güzeldi yani. Çok keyif aldım. Müzik dedin değil mi?
4 kere izledim diyorsun, bilmiyor musun kimin yaptığını? Sesini açıp izle 5. defada da. Belki anlarsın o zaman filmi. Ha, filme saygısızlık yapıyorsun ya.
Tadını çıkara çıkara izledim. Tadını çıkardım. Diyelim biraz. Bebek.
Evet, bebek işi. İyi gidiyor, gayet iyi gidiyor. Kadın erkek ilişkileriyle ilgili bir dizi. Bir tane bebek var, bunların bebeği. O da konuşuyor. Tabii en önemlisi benim için bu dizinin 25 dakika olmasıydı.
Bir süre.
Senin programın kaç dakika canım?
6-7 dakika.
Anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. Da benim anlamadığım şey şu. Sana kim program yaptırıyor? Soru sormayı bilmiyorsun. Tipin tip değil. Kafanda bir gelin topuzu.
Ya sen ne diyorsun?
Salak salak sorular soruyorsun ya. Ya halkı ya. Kendi fantazilerine bir de halkın sormak istediği sorular diye kakalıyorsun bana. Bunları keselim arkadaşlar yani.
Ya saçma sapan.
Ben böyle bir şey görmedim.
Hayır bu ama...
Kişiyi araya soktun sen ya. 1000 kişiyi araya soktun, şimdi bu mu oldu?
Bir dakika, sen biraz önce kendi...
Sen polemik yaratmaya mı çalışıyorsun?
Hayır be, ne
Yani ben buradan çıkayım gideyim, Nurgül Yeşilçay şeyi terk etti.
Ne alakası var be? Sen biraz önce fantazi falan dedin. Ne fantazisi ayrıca yani? Ben senin ne fantazin? O dünyanın sinemasının en uyumlu çiftiydiniz değil mi? Benim fantazim o yani.
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Ya kim buna program yaptırıyor? Yönetmen.
Lütfen arkadaşlar, bu ne ya? Hiçbir şey bilmiyor etmiyor. Ben geldiğime pişman olurum. 1000 kişiyi araya soktun sen ya. Bir aydır yapmadığın şey kalmadı.
Ya saçma sapan konuşup durma. Sen biraz önce bu arada ben ona taktım yani.
Kes sesini.
Sen benim kaşımı topuzuma falan bir şey.
Varmış ben.
Sen yani sen dünyanın böyle en ya dünyanın en güzel kadınıyım.
Ay ben bunu kabul etmiyorum ya. Ben bunu kabul etmiyorum.
Dünyanın en güzel kadınıyım diye dolaşıyorsun yanı.
Çirkin, çirkin.
Ne çirkini be? Onlarla geziyorsun işte.
Okuyorum, okuyorum.
Ne okuyorsun?
Nurgül selam canım. Şu Ömür'ün programına benim hatırım için çıkar mısın lütfen? Her gün beni 42 kere arıyor.
Çirkin.
İnan çok sıkıldım.
Çok çirkinleşiyorsun.
Gönderen Puka. Puka hangisi çekiyor?
Aa çok saçma. Ya beni yakın plan alır mısın?
Yalvarırım çık şu programa artık yoksa çocuğumu keseceğim.
Yönetmenim beni yakın plan alır mısınız?
Bak bak tehdide bak. Bu Ömür...
Yakın plan alır mısınız?
Devam ediyorum. <laughs> Oh, Şahin K göndermiş ya.
Ya yuh ya.
K.
Yuh kesti kesti. Kessene hala duruyorsun.
Yok ben kabul etmiyorum.